Merhabalar dostlar. Arkadaşlar yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş kapanışına göre iki tane üyemizin toplam istediği üç tane hissenin teknik analizini yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar belli üyelerimiz belli hisseleri isteme haklarına sahipler. Tabi ayrıca neler izleyebiliyorlar? Fırsat olabilecek hisseleri izleyebiliyorlar. Ayrıca hafta içi de taban tavan olabilecek hisseleri arkadaşlar izleyebiliyorlar. Bunun dışında da e, her pazar günü saat on otuzdaki bu pazarda yayınladık. Bu arada fırsat olabilecek hisseleri de az önce yayınladım. Her pazar günü e, tepki hareketi yapma potansiyeline sahip hisselerden oluşan portföyümde izleme şansına sahip olabiliyorlar. Tabi bunları kimler izliyor? Aşağıdaki katıl butonundan arkadaşlar destek üç ve üzeri paketi olan arkadaşlarımızın hepsi bunları izleyebiliyor. Ama sadece haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketine sahip olan arkadaşlarımız da şimdi olduğu gibi hisse isteme haklarına sahip olabiliyorlar. Bir de TikTok'taki profil sayfasından abonelik kısmından arkadaşlar abone olan arkadaşlarımız da bu haklardan faydalanabiliyor diyelim. Ve hemen hissemize geçelim. Bakın Sasa'yı isteyen arkadaşımız. Şimdi Sasa'da arkadaşlar biliyorsunuz ki düşüş trendi uzun zamandır devam ediyor. Hatta en son yanlış hatırlamıyorsam patron demişti, kardeşim bu hisse çok değerli demişti. Ondan sonra tahsisli sermaye artırımı bilmem ne yapa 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 arkadaşlar. Açıkladığı haberlerle şuradan hisse bir yukarı doğru fırlattı. Bir anda iki yetmiş altılardan baktık beş yetmişlere kadar geldi. Neredeyse arkadaşlar iki katını, iki buçuk katına yakın bir değerde arttı gibi gözüküyordu. Velhasıl bir geri çekilme yaptı tekrar üç buçuklara ve şu anda bakın düşüş trendinin üstünde bir yeni kanal oluşturmaya çalışıyor arkadaşlar. Hacim bakın şu bölgede oldukça yüksekti ama düşerken daha fazla yüksek. Bu biraz beni açıkçası endişelendirdi. Hani sanki biraz daha böyle aşağı doğru meyil etme imkanı var. Yani aşağıdan kastım şu hareket arkadaşlar. Şunu biraz, biraz sonra kalınlaştıracağım gibi gözüküyor. Tabi bunun yukarı doğru genliği biraz fazla olabilir. Mesela örnek veriyorum. Şurada arkadaşlar şu hareketi belki de şöyle yapabilir. Yani böyle tırtıl gibi daha da yüksek de yapabilir. Genliğini arttırarak da yapabilir arkadaşlar. Ya da doğrusu yüksekliğini de arttırarak de yapabilir. Şimdi böyle bir görüntü olabilir ama neticede sanki bu düşüş trendinin üstünde bir kanal oluşturacakmış gibi gözüküyor. Şimdi burada tabii ki bizim burada beklentimiz ne olabilecek? Hisse eğer yukarı yönü çıkarken ve bir önceki tepe ki bir en yüksek tepe bu arkadaşlar, bir önceki tepe. Bu da kaça denk kalıyor? dört otuz bin üzerine hacimli bir şekilde kırarsa artık yeni umudumuz tekrar beş altmış dördü zorlayabilmesi. O zaman da kanalda büyük ihtimalle paralel kanal olur mu? Hep beraber şöyle bir görüntüyü de görme imkanımız olabilir arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Yani şu anda açıkçası hissede düşerkenki hacim olmayaydı. Yani beklentimin biraz oluşma ihtimali vardı gibi gözüküyor. Bu arada haftalığına bakalım. Haftalıkta durum nedir ne değildir diye arkadaşlar. Haftalıkta açıkçası hani şu aşamada tutunduğu yer önemli bakın. Burada da arkadaşlar düşüş trendinin üzerinde tutunmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Şu bölgede ciddi bir hacim oluşumu var. Bu da gayet güzel. Yani şurada en azından yükseliş potansiyeli olarak görürsek bakın şuradaki haftalık olarak baktığımız zaman nereden itibaren altıncı aydan itibaren arkadaşlar şu bölgede şöyle bir görüntü bakın. Hacim de hemen hemen şu bölgeden itibaren yavaş yavaş artmaya başlamış. Bu arada R S I ne durumda? R S I'de de zaten ciddi bir pozitif uyumsuzluk varmış arkadaşlar. Bakın şöyle dip olarak baktığımız zaman bir tepki hareketi yaklaşmış gibi gözüküyor ama şu anlık sadece Tepki hareketi olarak görebileceğimiz bir durum arkadaşlar. Ama trendten bahsetmek şu aşamada biraz çok da mantıklı değil diyelim Sasa için. Yani genel görüntü Sasa için bu. Ha, alınabilir mi arkadaşlar? Kendi adıma konuşuyorum. Ben buradan hani şu aşamada e, riskli bölgede duruyor. Yani belki arkadaşlar yukarı doğru çıkarken hacimin biraz daha artması beni buna biraz yaklaştırabilir ama şu aşamada hani şu trend çizgisinin altında kalıcı ol-, olma ihtimali beni biraz korkutuyor açıkçası. Yani hikayesi var mı? Çok güzel hikayeleri var. Onu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Şirketin yatırımları müthiş yatırımlar ama biliyorsunuz ki sadece yatırımla bu iş olmuyor. Ha, olur mu? Olur evet arkadaşlar normal borsalarda ama şu anda bizim borsamızda şöyle bir durum söz konusu değil. Gelelim Zorlu Enerji arkadaşlar. Bakın Zorlu Enerji'de hemen hemen baktığımız zaman da ne ile beraber arkadaşlar? Ee, şeyle, Sasa ile beraber hemen hemen aynı şekilde bir görüntü sergiliyor arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman ama tabii bakın burada kendini kurtarabilmiş şu aşamada ama yükselirken yine hacim yok. Bakın burada şu bölgede yükselirken bir hacim artışı olmuş. Bunu kendiniz de görüyorsunuz. Bakın şurada bir hacim artışı olmuş şurada arkadaşlar. Düşerken bir hacim düşmesi daha güzel. Bakın burada Sasa'dan ayrılıyor. Çünkü Sasa düşerken hacim biraz artmıştı. Ve şu aşamada bu bölgede arkadaşlar biraz kıvranıyor. Şimdi burada arkadaşlar eğer ki ola ki bir bayrak flama formasyonuna yakın bir formasyon olursa ciddi bir yukarı yönlü hareket görme imkanımız olabilir. Yani nasıl bir görüntü arkadaşlar? Biraz daha hafta daha net görürüz herhalde. Bakın evet şöyle arkadaşlar açıkçası. Burada da gayet güzel arkadaşlar. Bakın bayrak flama formasyonuna yakın şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bizi yukarılara götürebilir mi? Dibinin iki yetmiş beş tepesinde dört otuz olduğunu düşünürsek yaklaşık olarak da arkadaşlar bir otuz, bir altmış, bir altmış daha gitme ihtimali var. Yani üç yetmiş birden bir altmış beş yirmiye mi geliyor? beş otuza kadar çıkma potansiyeline sahip olabilir arkadaşlar. Şöyle bir görüntü olma ihtimali de olabilir. Yani şu anda bu formasyon çalışır ama bana göre hani e, Sasa'ya göre arkadaşlar biraz daha iyi gibi gözüküyor. Tutunduğu yer itibariyle haftalıkta da günlükte de hacimde de biraz bana göre Sasa'dan biraz daha iyi gözüküyor gibi. Ve kontrolmatiğe bakalım. Kontrolmatikte nedir ne değildir hep beraber şuna bakalım. Kontrolmatikte arkadaşlar benzer bir durum. Bakın şurada. Şimdi burada aslında iki tane durumumuz var da bir tanesini zaten yukarı düşeni kırdı arkadaşlar. Hisse ciddi bir hacimle yukarı çıktı. Şu anda düzeltmesini yapıyor gibi gözüküyor. Şimdi buradan bakarsak bir geri çekilme ne olabilir diye düşünelim arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle bir yükselişte dur ters yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle açabilirsek evet. Bakın böyle bir geri çekilmede neler olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakabilirsek. Şimdi hisse arkadaşlar tutunabildiği yer sıfır yetmiş sekiz. Bakın Fibonacci sıfır yetmiş sekiz seviyesi otuz altı elli civarında tutunuyor. Aşağıda otuz üç yetmiş beş desteği var. otuz bir seksen iki desteği var. Eğer yükselme ihtimali çok fazlaysa en fazla geri çekebileceği yer otuz üç yetmiş beş. Aşağıda da arkadaşlar eğer bir fake attıysa bize yukarı yönden ben yükselecekmişim gibi gözüküp de aşağı çakılacağım diye bir yaparsa da arkadaşlar Yani sıfır beşin altına düşmesi, yani otuz bir seksen ikinin altına düşmesi biraz bizi tedirgin etme potansiyeline sahip olabilir. Burada gap'imiz var. Bakın şurada fiyat boşluğu var arkadaşlar. O fiyat boşluğuna dikkat etmek lazım. Yani buradaki dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de bu. Hani burada eğer geri çekimde yirmi dokuz kırk beşe hızlı bir düzeltme olabilir. Ama tabii Fibonacci desteğini açıkladık, gap'i açıkladık ama arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz bir husus da var. Bollinger Bandı'nın orta noktası, bakın şuradaki ince siyah çizgimiz. Burası da şu aşama yirmi dokuz kırk bir olarak karşımıza çıkıyor. Haftalık baktığımız zaman arkadaşlar şöyle hemen Bollinger'i saklayalım, daha rahat görelim. Hisse arkadaşlar düşüş trendini kırmış, hacimli bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Bir önceki tepeyi de gayet güzel geçmiş. Şimdi ilk zorlanacağı fiyat olarak da arkadaşlar elli lira otuz yedi kuruş bizim için ciddi bir direnç. Ve yukarıdaki arkadaşlar yukarıdaki kırmızı düşüş, düşen trendi arkadaşlar yukarı doğru kırması lazım. Hani burada bir düzeltme yapılırsa arkadaşlar, fiyat anlamında düzeltme yapılırsa hani benim belki girme ihtimalim olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar şu aşamada. Ama tabii ki hani burada özellikle düşerken hacmin düşük olmasını görmem lazım ve yukarı tekrar çıkışta da hacmin tekrar artıyor olabilmesini görmem lazım. Hayırlısı diyelim. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Sağ olasınız.